Yasu. Çal ölüm. Çal keke.
Minyonlar harekete geçti.
Çal keke. Çal.
Işık gibi karanlık da yolumuzu gösterecek.
Lane'i burada tutmamız iyi oldu gayet. Abi büyük minyon kaçırdık ya.
Ehli düşünceyi ay yönetiyor.
Heal başladı güzel. Ulan karma helal olsun lan sana. İyi oynuyorum paşam be. Burada freezeleyebilirim.
Artık saklanma.
Valla sıçra Q direkt komboyu koydum.
Ay ışığında uçuşan son zerreciktim.
Yapacak bir şey yok. Öyle şekil yaparsan böyle. Kuleye vurabiliriz kanki.
Kardeşim,
Kuleye vur.
korkma.
Gayet güzel. Lee Sin gördük midde. Böyle de ejder oynayabiliriz. Ya da dur ya, niye öyle yapıyorum? Direkt bundan çıkacağım ayakkabı boşu.
Kafirlik değil. Hepimizin içinde var olan bir şey.
Tek base'e güzel. Güzel.
Ölmek
Muhtemelen E'si var bunun. At E'sini. Vallahi var ya, bu karakteri oynamayı bilen bu lane'i dağıtır ya. Öğrendim bayağı bir sıkıntı yok şu an. Bu bottan oyunu bitiririm ben.
kapadığım gözüm sende olacak.
Güzel. Sıçra attı. Sıçrasını aldık ya, fena değil. Bu da öldü.
Şuna. Ulan hepsini karmaya kaldı ya. Güzel.
All around town, people trying to get down.
Gayet güzel oldu. Bende de mavi kaldı. Birisini ben aldım. Diğerlerini <laughs> onunkiler aldı. İt paşam burayı. İt burayı baba. Kuleye birkaç tane daha vuralım.
Gözlerimden nefretle gördüğüm
İt burayı kanka. Al güzel. Çok fazla ezdik ya. Base atmam gerek. Bak ejder tarafını oyna. Base atayım. Ejder'e oyna. Karşı takım salaklarla dolu.
kardeşim kutsal bir şey olacak.
Açık konuşayım ya. Bu insanlara böyle hitap etmek istemiyorum ama. Şu ikisi bok ettiler oyunu. Bu adamlara yazık. Sattınız lan beni. Karma. <laughs> Sağ benim anasını ben oynuyorum. Adamlar zaten şey buradan gitmezseniz ekstra bir şey yapmadan kaybedebilirsiniz. Böyle olduğuna bakmayın ya. Burayı oynayalım. Oo çok vurdu lan. Oo o da öldü. Kötü oldu. Manam yetmedi ya. Hatalı oynadık. Ya, botu yardık. Buradan gitmişler. Botta durmanın mantığı yok. Alamet tarafına doğru gitmemiz lazım. Alamet o. Bak buradalar. Bir de iteyim kanki, geleceğim. Şimdi bu tarafa yatıp oynayacağım çünkü gördüm onu, bak kata geliyor. Bu tarafa yatıp oynuyorum. Red de var galiba. Ha red yok, almışlar.
Çarpı güzel.
Sükunet maskesi ardındaki gerçek yüzünü biliyorum kardeşim.
Kata burada. Mesela Q'yu kata için sakın. Çünkü ulti attığında range'inin hızlı hızlı çıkmam lazım. Kaça kaç gidiyorlar. Oraya gitti, fena değil. Ama farmı berbat. Adamları bu tarafa çektik. Şimdi ben buraya gideceğim. Onlar ejder alacak.
Aya dokunamayız. Ama onun ışığı
Ve yaptığınız adımlarda her zaman bir adım önde olmanız lazım.
kardeşlerim sana
Topuk topuk. Hadi. Korkarak oynayamadım bunu. <laughs> Güzel.
Ayın en parlak
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bunu çıkmamın sebebi Celal'in çağrısı ağır yara açıyor. Yani şöyle düşün. Yuumi'nin can yenilemesini ya bilmeyenler için söylüyorum.
Hayatını tehlikeye atarken
Bir tık beni geriye düşürecek ama değer yani o item. Aha ölmedi lan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
seni koruması için
O ne babacım? <laughs> Vay hayvanlara ya. <laughs> Abi Yuumi ile çok güçlüler ya.
ve ışık.
Yuumi ile Zed aşırı broken oluyorlar. Vallahi yapacak bir şey yok. Topuk tapık tapık. Topukladım.
Buraya kadar.
Oo, Yasuo'nun ölmesi iyi değil işte bak. Bu shutdown'la o adamı geriye 9'a 1 bile. Tek başına taşımaya çalışıyor zaten de üzüldüm. Şurada bir adam gördüm. Biraz bu tarafa yatıp oynamam lazım. Gördüm gördüm kanki, çıkacağım.
Mana çok harcıyor valla.
Her hareket bir merasim.
Şunu alalım. Oğlum bana salsana ya.
Yapman gerekeni yap kardeşim.
Ya çok kötü oldu bu. Oynarsın hocam. Oynarsın babacım. Güzel. Bunda. Bunda. Çok iyisin be. Eline sağlık. Oo. <laughs> Bu play'i atarım ben. <laughs> Güzel oynadı, eline sağlık. Yemin ederim kastımı durdurmuyor ya. Hani 10 hero var ya böyle kastımı durdurulamayan arasında. Aha biri bu.
Arzularım.
Güzel. Devam babacım. Baron alabiliriz.
Sen parlayınca arzularım eder.
Baron.
İyi iş başardın aphelios.
Gel. Baron baron baron.
Acı seni ama hala hissedebilirim.
Şimdi elimdeki silah mesela şöyle anlatayım size.
Sakladığı gerçeğin farkında.
Ulti attım. Kaç kişi isabet ediyorsa attım ultiyi. Diyelim tuttu. Gelişigüzel attık ultiyi ama. Güzel. Zed'i çıkardım. Oyna. Güzel.
Geceden koparılmış ruhları için dua.
Oğlum bana niye vuruyorsun? Kule vurmadım ki adama ya. Ha redim varmış. Buraya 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 bırak onu.
Öğrendiklerini unutma kardeşim.
Topuk geliyor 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 geliyor. Yardım edin. Ulti atacak bana. Güzel sattı. Ben de satmış olabilirim. Oğlum manam yok. Güzel. Güzel. Çok iyisin be paşam ya. Çok iyi. Manam yok lan orada. Geri adımlamam lazımdı. Top itiyor, bot itiyor. Mid zaten açık. Baron'dan başka bir çözüm yok burada yani. Gelin hadi. Onu da alalım, bitirelim dakika 20'de.
Ay karanlığa bürünse bile aslında gökyüzünde. Ruhun gölgelerine fısıldıyor. Seninleyim.
Güzel. Zed de öldü.
Hayatını ölümle geçirmek. Yapman gerekeni yap kardeşim.
Lee'ye dikkat. Nerede Lee? Görünürde yok.
Kaderini gözünün içinde saklı.
Nereye gittiniz lan?
Korkunun bizi alacak olanlar bastırmasına izin veremeyiz.
Lan oğlum manam olsa var ya. Güzel doşladık bütün Q'larını da.
Şafak gecenin sessizliği.
Sen gittin kanka hiç. Base atmam lazım. Oyun bitiyor. Onlar hala savaşıyorlar.
Geceyi doldurur.
GG. Güzel oyun ya. Elinize sağlık ya. Siz de izlersiniz, atarım YouTube'a bunu. Karmayla falan. İyi kombine. Çok güzel oluyor bot lane'de ikisi. Set öldü mü lan? GG. Elinize sağlık kardeşlerim benim. Fena değil ya. Şimdiden iyi seyirler hepinize.